Şimdi size soruyorum. Bu postülatların hala hangisini kabul etmiyorsunuz?
Şimdi burada verilen postülatlar zaten kurnazca hazırlanmış postülatlar. Ben sadece birinci postülat üzerinden gideyim. Mesela canlı türleri genetik bir temelden kaynaklanan çeşitliliğe sahiptir ve bu çeşitlilik kalıtsaldır. Yani ebeveynden yavruya geçebilir. Bu bilgi doğru ama eksik. Canlılardaki çeşitlilik sınırsız değil ki. Tür içinde sınırlı değişiklikler. Yani belli bir değişikliğin ötesine geçemiyorsunuz. Dolayısıyla bir türden başka bir türe dönüşüm yok.
Bu reddinizi deneysel olarak ispatlayabilir misiniz?
İşte en komik kısımlar bana göre bu kısımlar. Yani deneysel olarak ispatlayabilir misiniz? Evrime dair deneysel ve gözlemsel veriler nedir? Gerçek evrimden bahsediyorum. Tanımını değiştirdiğiniz, kavramlarını değiştirdiğiniz evrimden değil. Şimdi evrim mikro ve makro evrim ya. Bütün bunlar. Makro evrime dair gözlemlenebilir deneysel bir kanıt istiyorum. Ben evrimcilere bu yüzden yüzsüz diyorum. Yani kendi ellerinde kanıt yok, bizden kanıt bekliyorlar. Sen bu makro evrimi kanıtlamak için yaptığın bütün deneylerde dolaylı olarak benim tezimi zaten kanıtlamış oldun. Çünkü hiçbir canlıyı başka bir canlıya dönüştüremedin. Bir türü başka bir türe dönüştüremedin.
Ve aksi yönde akademik olarak geçerli bir kanıtınız yoksa evrimi hala mı kabul etmiyorsunuz?
Vallahi Çağrı Mert, bu söylemleri bu işi araştırmayan, detaylarına inmeyen insanlara yedirebilirsin. Ama benim gibilere yediremezsin. Normalde evrimin ne demek olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Evrim dediğin şeyin sadece canlılardaki biyolojik değişimler olmadığını sen de çok iyi biliyorsun. Ama bunu satır aralarına sıkıştırıyorsun. Ondan sonra bize yedirmeye çalışıyorsun. Delikanlı gibi evrimin ne olduğunu söyle. Zaten insanlar evrimin çürük bir şey olduğunu anlayacaklar.
O zaman kendinize sorun. Bu rasyonel bir reddediş mi yoksa çocukça bir ayak diremeden mi ibaret?
Şu adamın şu tavırları beni benden alıyor ya. Aklınca böyle dalga geçip küçük görmeye çalışıyor. Ama inanıyorum ki bir gün seninle karşı karşıya geleceğiz. Ya videoda ya bir tartışmada ya bir münazarada. İşte o gün geldiğinde bilime düşman olan kişinin aslında sen olduğu ortaya çıkacak.